Giriş yaptık mı? Evet, giriş yaptık. Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünün tarihi 7 Nisan 2025 ve yine kar yağışı ve soğuk hava dalgası hakkında sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Bugün 7 ve 8 Nisan tarihlerindeki soğuk hava dalgasının detaylarını kısaca geçeceğim. Çünkü önümüzde daha şiddetli bir atak var. 12 Nisan. Bu 12 Nisan'daki atağın genel dinamiği ve etkileyeceği bölgeler, don hadisesi beklenen bölgeler ve özellikle kar yağışı beklenen şehirleri söyleyeceğim. Ankara'da çok yoğun bir kar var. Bursa'da yoğun bir kar geçişi var. Bartın'da kar var. Karabük'te kar var. Amasya'da kar var. Bu şehirleri söyleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu arada canlı yayınları artık her gün yapacağız yine. Yaz kış fark etmeden haberiniz olsun. Şu anda bak, soğuk hava dalgası ülkemize giriş yaptı. Bu sabah Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da yoğun kar vardı. Edirne'de örtü oldu. Tekirdağ'da da örtü oldu kısmi yerlerinde. Yani tahminimiz tuttu kısmen olarak. Çünkü 3 şehirde çok ciddi bir örtü olmasa da Edirne taraflarında, Keşan taraflarında bana gelen videolarda, keza görsellerde yoğun bir kar yağışı olduğu görülüyordu. 3 şehirde kar vardı. İstanbul'un yükseklerinde bir karla karışık yağmur yağdı ama çok gözlemlenemedi. Başka da bir durum olmadı. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ 0 ile 2 derece arasındaydı. İstanbul 5 derece, Çanakkale 3 derece. Diğer şehirlerin ortalama sıcaklığı 20 derece, 15 derece arası. Bak Trabzon, Rize 17 dereceydi. Ankara 20, neredeyse 20 dereceydi. Doğu Anadolu 10 dereceydi, 15 dereceydi. Adana 27 dereceydi. Ve bu soğuk hava dalgası zaten görsellerde anlaşıldığı üzere sadece Marmara bölgesini etkiledi ve terk etmeyecek. Terk etti diyeceğimi zannettiniz değil mi? Hayır, terk etti demeyeceğim. Etkiledi ve artık yavaş yavaş doğuya doğru yayılarak iç kesimleri de etkisi altına alacaktır. Soğuma şöyle 12 Nisan'a kadar etkili. 11 Nisan'da üst seviye alçayla kutup kökenli soğuma geliyor. 1500 metre irtifasında -8 ile -10 derece var. Bunlar kış değerleri, bunlar kar değerleri. Şu anda geçmiş yıllara baktığımızda, bir tahmin tahlil yaptığımızda bu soğuk hava atağına benzer bir atak yok. Bir 2011'de var ama soğuması bu kadar güçlü değil. 1946'da var, bu kadar soğuması güçlü değil. Yani bu tarihi bir sistem, o yüzden başlığı ona göre revize ettim. Devam edelim. Bak bu da genel basınç sistemi. Bize 12 Nisan'da bu soğuk hava dalgası inecek. Haberiniz olsun. Bu üst seviye alçağı olarak iniyor. Balkanlardan gelen de bu 7 Nisan'daki soğuk hava atağı olarak başlık açabiliyoruz. Burada neyi değerlendireceğiz? Yine ülkemizin soğuk tarafta olduğunu değerlendirebiliriz. Aynı şekilde diğer bölgelerde bir benzeri durum yok. Sadece Romanya, Bulgaristan, Ukrayna, Belarus hattındaki soğuklar şöyle 11 Nisan'a daha da ülkemize yerleşecek. Şimdi gelelim.
Sistemlere bak şimdi, bu soğuk hava dalgasını indiren sistem Ocak'ta bu olsaydı 1986'ya benzer bir sistem ya 83'e benzer bir sistem inecekti. Tarihi bir sistem inecekti. Gerçekten çok şiddetli bir soğuk hava atağı alacaktık. Yani gerçekten çok şiddetli alacaktık. Nisan ayında inmesine rağmen kış değerleri, kar değerleri, kıyılar için kar değerlerini barındıran bir soğuk hava atağından bahsediyoruz. Şimdi ne bunların olayı? Bir, İskandinav yükseği. Bak İskandinavya'dan, şurada yazmışım, İskandinavya'dan şöyle kuzeye doğru tırmanan devasa dinamik yüksek basınç kutubun tamamen üzerimize yerleşmesi. İnanılmaz olaylar. Yani bu Mart ayında da gelse çok iyi kar yağardı. Yani 20 Mart'a kadar, 25 Mart'ta gelse bile çok iyi kar yağardı ama gelmedi. Çok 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 geç bir soğuk hava atağı oldu bu. Kışın soğuk hava atakları olarak değerlendirebiliriz. Burada inen soğuk hava atağının ilk etkisi bu 9 Nisan'da bak. Yavaş yavaş doğuya doğru yayılacak. Bu kopacak, inecek. Şimdi bu 11 Nisan'daki soğuk hava atağının genel mekanizması farklı. Yine bizim bu 20 Şubat'ta 18 Şubat inen bir soğuma vardı ya, üst seviyeyle iniyordu. İşte bu ona benziyor. Aynı soğuk hava atağı. Neredeyse aynı bölgede iniyor ama tabii ki güçler arasında ciddi farklılıklar var. Kerem demiş ki 3 aydır üye, sıkı takipçi. Abi kar devam edecek mi Çorlu'da bu gece ve yarın? Hayır, Çorlu'da kar kesiyor bu gece. Şiddetli don olayı var. Yağışı geçeceğim. Şimdi 1500 metre sıcaklık haritasına baktığımızda bak şimdi soğuma, şu kıyılar için kar, bak soğuma görüyor musun? İnanılmaz bir şekilde şu anda Trakya'da var. Yarın Marmara'ya yayılacak. Sonra geri çekilip 9 Nisan'da yine içe doğru sokulmaya başlayacak. Şimdi bu soğuk hava atağının genel yapısı itibariyle Balkanlardan hatta Batı Karadeniz'den girip gireceği öngörülüyor bak bu şekilde. 9 Nisan'da soğuma tamamen etkisini kaybetmiyor. 11 Nisan'da daha da efsane inecek. Şimdi onu söyleyeceğim size. 9 Nisan'da yağış beklenen şehirleri söyleyeceğim. ECMF yeni çıktı. ECMF'nin verilerine göre 9 Nisan için hem kendi yorumumu da katacağım hem de haritayı da değerlendireceğim. Şöyle 8 Nisan pek olay yok. Belki yarın bir Ankara'da kar geçişi olur. Karlı karışık yağmur geçişi. 9 Nisan tarihlerinde şu Kastamonu'da bir hafif kar geçişi bekliyorum. Kayseri Çorum hattında, Kayseri Tokat hattında bir kar var, haberiniz olsun. Antalya'nın iç kesimlerinde de kar olacaktır. Gümüşhane Bayburt'ta 9 Nisan'da yerel kar yağışları, şiddetli kar yağışları bekleniyor. Yine 9 Nisan'da Erzincan, Sivas hattında da kar var ama yükseklerde kar var. Maalesef şehir merkezlerinde yağmur olarak düşebilir. Maalesef diyorum, yine demesem mi Nisan ayı ama zaten sonrasında don vuracak. 9 Nisan'da çok, yani Ege'de kar yok örneğin. İç Anadolu'da, Ankara'da bir geçiş olur.
Onun dışında Kayseri, Tokat hattının 9 Nisan'da karlı. Niğde, Kayseri, Tokat buralar karlı. Antalya'nın Toros Dağları karlı. Bir de Bayburt, Gümüşhane, Erzincan, Sivas hattında kar yağışları var. 9 Nisan için söylüyorum. Zaten soğuma pek girmemiş. Bak giriş yapmamış. Şimdi 10 Nisan'a bakalım. 10 Nisan'da basınç haritasına bakınca bak burada soğuk hava dalgası hazırlanıyor. Görüyor musun? İşte bu devasa üst seviye alçağa inecek. Burada 10 Nisan'da biraz hava kendini geri çekmiş kuzeye doğru. Tekrardan girecek, ona hazırlanıyor. 10 Nisan'da da soğumanın çok böyle bir ciddi alamet farikası yok. Nasıl yok? Yani kar yağışları maalesef sıcaklığa uygun tabi, yani değerlere tabi değil. 10 Nisan böyle geçiş dönemi gibi düşünebilirsiniz. 11 Nisan'da zabadanak inecek böyle hani zabaklaf diye inecek. Hani sabaha kadar buradayız Muzo diyordu ya 2019'da Sivasspor maçında. Öyle inecek, sabaha kadar burada olacak. 10 Nisan bir geçiş tarihi. Soğuma çok şiddetli değil ama şunu söyleyeyim, 9, 8, 9 Nisan'da iç kesimlerde don olayı riski var. Bu riskler 11 Nisan kadar çok değil. Asıl tarihimiz 11 Nisan. 10 Nisan'da ECMF demiş ki kardeşim bak Doğu Anadolu'da özellikle bak Gümüşhane, Bayburt'ta çok yoğun kar bekleniyor. 10 Nisan için. Şöyle bakıyorum. Onun dışında herhangi bir kar yok bak 10 Nisan'da. Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları yağmurlu. Başka yok. Başka yok. Tamam. Bu bölgeler dışında yok. Fakat 11 Nisan'a geçelim. Bak 10 Nisan'daki soğumayı da görüyor musun? Bak şimdi geri çekildi, şu blok inecek. Bu blok indikten sonra işte asıl cümbüş başlıyor. Burada doğuya doğru bak. Şu doğu hareketi Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarına şiddetli yağmur getirdi. Gümüşhane, Bayburt civarında yoğun kar, Doğu Anadolu, Erzurum, Kars civarında da yoğun kar gözlemlenebilir. Buralarda sıcaklık sert bir şekilde düşecek. Güneydoğu Anadolu'da da sıcaklık 10 Nisan tarihinden itibaren düşüş gösterdiğini burada görüyoruz. Şimdi 11 Nisan'a geleceğim. Asıl tarihimiz 11 Nisan. Çünkü burada çok şiddetli kar yağışları var. Çok şiddetli don olayları var. Okulların tatil edildiği günler olabilir bunlar. Şimdi bu Estados'un bir yazdığını çevirecek bir baba yiğit yok mu? J, N. J'nin çevirisini yapar mısınız? Acaba ne diyor? Çok merak ettim. Demiş ki dos tornados que tocaron tierra en la falan. Bunu bir çevirin. Sevinirim çevirirseniz. Şimdi 11 Nisan'da bütün olay 11 Nisan'la saklı. Oraya kadar geçiş. 11 Nisan'da soğuma çok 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 güçlü. 11 Nisan efsane bir soğuk hava dalgası. 1. 1500 metre irtifasında kıyılar için kar sınırımız -8'dir. Diğer ya, çok basitçe konuşuyorum. %90 öyledir. Hiç böyle lamıcımya gerek yok. -9 iniyor. Zonguldak Bartın hattına. Bu da demek oluyor ki 11 Nisan'da Zonguldak Bartın kıyılarına kar bekliyoruz. Şu anki modele göre. Azalır. -7 girse bile kar var. Bunu unutma. Zonguldak Bartın. Şş, size sesleniyorum. Kar geliyor ha. Tutucu kar olmaz ama. Ama Zonguldak'ta kar yağdı. Hatta çatılarda bile tutabilir. Samsun'da kar 250 sınıra kadar iner. Bak 11 Nisan'da soğumayı görüyor musun? Soğuma bu şekilde üst seviye alçı olarak iniyor ve bak Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında karla karışık yağmur bekleniyor. 200 rakım üstü yoğun kar bekleniyor. Bunu bir köşeye aldık. Ayrıca 11 Nisan'a geldik. Kar efsane bir güç, efsane güçlü şekilde tak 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 hat şeklinde ilerleyecek. Nereden nereye biliyor musun? Geldi kar giriş yaptı. İstanbul Anadolu yakasında şöyle bir kar hattı olacak. Şakadak şakadak Karabük, Amasya, şak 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 Ankara, Bursa'nın bir kısmı yolları kapatacak kardeşim. Çok kısa sürede çok yoğun kar etkili. 11 Nisan tarihinde. Hangi şehirlerde? Eskişehir var mı ya burada? Dur bakayım. Eskişehir'e ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Bursa, Eskişehir, Ankara, Karabük, Zonguldak, Bartın, Kastamonu o hattan etkilenecek şehirlerimiz ilerliyor. O hat ilerliyor. Yetmedi hoca, yetmedi. O hattımız çok kar getirecek. Kayseri, Konya, Niğde, Erzincan, Sivas, Bayburt hat bu kadar yayılacak. Hoca Anadolu yakasından hat. İstanbul'da bir kar ihtimali çok düşük de olsa var, yağış sıkıntı. Çok şiddetli bir fırtına hattı, kar hattı geliyor. Böyle Batı Karadeniz'den giriyor. Bak Zonguldak iç kesim, özellikle iç kesimleri etkileyecek. Şöyle gelecek bak. Eskişehir alıyor hep böyle Bursa, Eskişehir, Ankara çok fena karlı. Ya böyle yani istediği kadar model az versin. Ankara'yı aldı, Kırşehir'i aldı, şöyle Sivas, Erzincan, buralarda Kayseri, Niğde'ye geldi ve falan bayılacak. Ama çok yoğun kar olacak. Buralarda ulaşımda aksamalar olabilir. Çok dikkat etmek lazım Ankara'ya özellikle 11 Nisan tarihinde. Sonrasında iç kesimler ortalama -5 don olayı. Mersin'de don olayı. Antalya'da don olayı. Niğde, Kayseri, Kahramanmaraş, Karaman, don riski çok yüksek. Erzincan, Sivas, Malatya don riski çok yüksek. Kayısı gitti. Malatya'da kar olur mu? Olur ama Ankara, Karabük hattı kadar yoğun olmaz. O hat dediğim gibi böyle vura vura girecek. 11 Nisan'da bu hattı hat olmasa bir işe yaramayacak bu soğuk hava hattı ama çok şiddetli, çok şiddetli bir hat bu. 3 saat sürecek kar yağışı. Bir bakmışsın her yer kilit.
Sakarya sayılır. Karla karışık yağmur olarak sayılır. Teşekkür ederim Eren. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, Amerika USA'de Hurricane çıkmış. Onu da öyle söylemiş arkadaşımız. Kayısı Elazığ karlı olur. 24 Kasım sistemine benziyor. Çok güzel, evet. Bolu çok yoğun karlı. Erciyes Dağı'nı karlı. Osman, teşekkür ederim değerli desteğin için. Ankara'da okulların tatil olma ihtimali var. Düzce'de de yoğun kar ihtimali var, evet. Çok kısa, çok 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 kısa, çok aşırı kısa. İstanbul'da bir kar ihtimali zor dostlar. Şimdi burada kar örtüsü zaten belli. Buralar dolu. Bakmayın, buralar doldurdu. Bu düne aitmiş, pardon, burada dursun. Tekrardan takip etmeye devam edeceğiz. Burada canlı yayını sonlandırıyorum. Instagram'da görüşürüz. Instagram'da da abonelik sistemimiz var. Orada bugün 38 kişiye, bak ayda 30 ile 90 TL arasında abone olup da konumuna özel tahmin gönderiyorum Instagram'dan. Şimdi herkese gönderemem. Yani 75 bin kişiye gönderemem. Ama böyle tahminleri gönderebilirim abonelik sistemlerini. Siz de oraya abone olmak isterseniz abone olursunuz. Buradan da sorularınızı yetiştiğim kadar da yanıtlıyorum. Yetişemediklerimi de o şekilde gönderiyorum.